Nefis yemek tariflerinden meyveli kek tarifi. Öncelikle kuru meyvelerimizi bir tabağa alarak unlayalım. Bu sayede meyveler kek hamurunun dibine çökmeyecektir. Kek hamurumuz için uygun bir kapta üç adet yumurta ve bir su bardağı şekeri çırpalım. Ardından bir su bardağı sütü ve yarım su bardağı sıvı yağ ilave ederek çırpmaya devam edelim. Son olarak iki buçuk su bardağı un, bir paket kabartma tozu ve bir paket vanilyayı ilave ederek çırpalım. Hazırladığımız kek hamuruna kuru meyveleri ilave ederek karıştıralım. Kek hamurunu yağladığımız kek kalıbına dökelim. İsteğe bağlı olarak kekin üzerine de kuru meyvelerden serpebilirsiniz. Önceden ısıtılmış yüz altmış derece fırında yaklaşık kırk beş dakika pişirelim. Meyveli kekimiz hazır. Soğuduktan sonra dilimleyerek servis edebilirsiniz. Şimdiden afiyet olsun. Yorumlarınızı bekliyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.
Nefis yemek tariflerinden ıspanaklı pastırmalı kiş tarifi. Uygun bir kaba yüz elli gram tereyağı, iki adet yumurta, yarım su bardağı soğuk su, bir fiske tuz ve yaklaşık üç su bardağı unu alarak yoğuralım. Hazırladığımız hamurun üstünü streç filmine kapatarak yaklaşık bir saat buzdolabında dinlendirelim. Tavaya iki yemek kaşığı sıvı yağ alıp üzerine temizleyip doğradığımız iki bağ ıspanağı ekleyerek kavuralım. Dinlenen hamurumuzu un serptiğimiz tezgaha alıp merdane yardımıyla kalıbımızın boyutunda açalım. Hamuru kalıba alıp elimizle güzelce yerleştirelim. Bir çatal yardımı ile hamurun üzerinde delikler açarak önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında yaklaşık on dakika pişirelim. Sosu için iki adet yumurta ve iki yüz mililitre sıvı kremayı çırpalım. Son olarak sosa tuzunu da ilave edelim. Fırından çıkardığımız hamurun üzerine ıspanağı güzelce yerleştirelim. Ispanakların üstüne pastırmalarımızı koyalım ve son olarak hazırladığımız sosu üzerine gezdirelim. yüz seksen derece fırında güzelce kızarıncaya kadar pişirelim. Pişmesine yakın fırından alıp üzerine rendelenmiş kaşar peynirlerini ilave edelim. Peynirler eriyinceye kadar tekrar fırına verelim. Ispanaklı pastırmalı kişimiz servise hazır. Şimdiden afiyet olsun. Yorumlarınızı bekliyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.
Nefis Yemek Tarifleri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere özellikle kahvaltılarınızda hemen beş on dakika içerisinde hazırlayabileceğiniz ve çayınız demleninceye kadar pişecek peynirli poğaçaların tarifini paylaşacağım. Özellikle mayasız olması, çok kolay ve hızlı bir şekilde hazırlanabilmesi nedeniyle bu tarif nefis yemek tariflerinde yıllardır çok popüler. Siz de dener ve yorumlarınızı paylaşırsanız sevinirim. Şimdi hemen bu nefis poğaçaların yapılışına geçelim. Yoğurma kabına bir su bardağı yoğurt, bir çay bardağı sıvı yağ, birinin sarısını üzeri için ayırdığımız iki adet yumurta ve bir tatlı kaşığı tuzu alarak karıştıralım. Üzerine üç buçuk dört su bardağı kadar unu yavaş yavaş ekleyelim ve bir paket kabartma tozunu da ilave edelim. Unu hamurun kıvamına göre yavaş yavaş ilave edelim ve hamuru güzelce yoğuralım.
Poğaça hamurumuzu tezgaha alalım. Önce iki parçaya, daha sonra da dört parçaya bölelim. Her bir parçayı da dörde bölerek toplamda on altı adet beze elde edelim. Ayırdığımız hamur parçasından alalım. Elimizle yuvarlayıp bastıralım. İçine maydanoz ve lor peyniri karışımından koyarak hamuru kapatalım ve elimizle yuvarlayalım. Tüm hamur parçaları için aynısını yapalım. Eğer poğaçalarınız daha büyük olsun isterseniz on altı yerine on iki parçaya da bölebilirsiniz. Ben şu anda içine lor peynir ve maydanoz kullanıyorum. Dilerseniz içerisine farklı malzemeleri de kullanabilirsiniz. Benim aklıma ilk gelen kaşar peyniri, dilerseniz bu tarifi aynı şekilde kaşar peyniriyle de hazırlayabilirsiniz. Hazırladığımız poğaçaları tepsimize dizelim ve daha önceden ayırdığımız yumurta sarısını üzerlerine sürelim. Son olarak üzerlerine susam serpelim. Dilerseniz, seviyorsanız çörek otu da serpebilirsiniz. Poğaçaları yüz yetmiş beş derece önceden ısıttığımız fırında üzerleri kızarıncaya kadar pişirelim. Maydanozlu peynirli poğaçalarımız servise hazır. Sıcağıyla servis edelim. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Eğer sizin videosunu beklediğiniz farklı tarifler varsa yorumlar kısmından bize her zaman yazabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.